Bir yıl kendiyle konuştum ondan sonra. Dedim durum her şeyi anlattım. Dedim ben yürüyemiyorum dedim. Dedi sana kabul eden benim dedi. Dedim bak sonra bir salonda götürdüğüm zaman bana yanlış yapmayacağım. Geri ondan sonra yük beni bırakıp gideceksin dedi kesinlikle.
Şey, bu söyle bir şey yapmasın bana.
E, ne, nerede gördüydün?
Telefonla görüştük.
Telefonda mı?
<laughs> Telefon.
He.
Ya babamla ne yapayım ondan sonra? Kendi kabul etmedi. Bir ay yanında kaldım. Dedi yok dedi ben kabul etmiyorum dedi. Dedim tamam dedim sıkıntı yok dedim. Ondan sonra da ayrıldım yani.
He, bu bura bu, bu eve mi ayrıldın?
Yani e,
Normalde onlarla mı kalıyordun ilk başta?
evet bu evet onlarla kalıyordum yani. Bir ay oturdum yani. Bir ay bile oturmadım yani doğru dürüst. yirmi yirmi beş gün anca oturdum ondan sonra. Çektim bacımın yanına gittim. Sadece beş ay orada kaldım. Sonra geri amcam geldi. Hatta Doğanşehir'de ev tuttum. Geri buraya taşındım.
Doğanşehir sana olmaz.
Bura he.
Doğanşehir bana olmazdı ama yapacak bir şey yoktu.
He.
Mecbur kaldıydım.
Bura e, şey yine babangile yakın bir ev, e, amcanın evi değil mi?
E, hı hı, amcamın evet eski evi.
Amcam verdi. Eski evi, amcanın eski evi. He. Bu malzemeleri falan da hep konu komşu falan ayarladı değil mi?
Hı hı, evet.
Şey yaptı. He. Sağ olsunlar, Allah razı olsun.
Herkese de Allah razı olsun.
Herkesten. Evet.
Herkesin Allah'ım gönlüne göre versin.
Şimdi de isteğimiz senin e, normal akülü e, arabayla, akülü araba inşallah ayarlayabilirsek bir tane.
Hı hı.
Onunla e, evine falan rahat girip çıkabileceğim bir yer olması lazım. Asfalt üzerinde bir yer olması lazım. E, şimdi bu e, mevcut bulunan evimiz e, gayet zorlu bir yolu var. Normal insanın bile çıkmakta zorlandığı bir ev. E, o yüzden köyün meydanında bir ev yapılması gerekiyor. Yani bir yer verilirse aslında köylüler destek sunup ev yapmayı düşünüyor ama yer çok zor. Yani engelli birinin çıkması için çok zor. Ondan sonra e, akülü sandalyenin çıkması için çok zor olan bir yer. Normal insan bile zor gidiyor. E, bu arkadaşımıza destek sunmamız ve yol kenarında bir yer yaptırmamız gerekiyor. Akülü sandalyenin rahat çalışabileceği, gidip gelebileceği bir yer olması lazım. Ev çok zorlu bir yerde.
E, araç buraya kadar geliyor. Burada normal yol. Araç buraya kadar geliyor. Ama bundan sonra normal normal bir yol. İnce bir yol var bakın. E, ev burası zaten yukarı. E, Murat kardeşimizin sadece ellerini kullanabiliyor zaten. E, normal ayaklarını kullanamıyor. O yüzden sadece ellerini kullanabildiği için akülü sandalye e, temin edeceğiz bu arkadaşımıza. Ama buraya imkansız yani akülü sandalyenin çıkması imkansız. O yüzden öncelikle bir ev yapılması gerekiyor. E, araba buraya kadar geliyor. E, hanımı da hamile zaten, on on beş gün sonra doğum yapacak.
Ne onun bir sandım ben.
Bura e, Gövde, Gövdeli, Gövdeli Gökalan, e,
Şey, şey, Doğanşehir Gövdeli köyü.
Doğanşehir e, Gövdeli
Köyü, şey, Arm, u, Karabölük mahalle.
Gövdeli Kara, Karabölük Mahallesi burası.
Aa, şu.